Lucky. Lucky, beni rahat bırak. Bahçeye çıkamıyorum senin yüzünden Lucky. Evet. Bahçede o kadar çok kiraz var ki ağaçta. Ama o kadar da çok yağmur yağdı. Eminim bunlar da kurt oluşmuştur. Yağmur olmasaydı çok güzel kiraz yiyebilirdik. Eriklerimiz de var şöyle. Bunlar bir ay sonra olur herhalde. Lucky, yine mi hırkamı tuttun Lucky, bırak. Bırak, bırak. Bir de böyle bir elma ağacım var. Bu kış elması değil, yaz elması. Kışa hayatta kalmaz. Şöyle. Lucky bırak. Lucky bırak. <laughs> Bırak Lucky. <laughs> Orkidelerim de o kadar güzel açtı ki. Çok güzeller.